Bu hikaye EDİZ için yazıldı. Resimlendirildi. Tasarlandı. Seslendirildi. Videolaştırıldı. Basıldı. Ediz bir sabah okuldan eve geldiğinde masasında parlak bir zarf buldu. Üzerinde altın harflerle şunlar yazıyordu. Akıllarını kullanmaya cesaret edenler için bir fırsat. Özel satranç turnuvasına davetlisiniz. Yeteneklerinizi gösterin, sürpriz ödülleri kazanın. Ediz heyecanla annesine seslendi. Annesi Senem Hanım, belki de arkadaşlarınla birlikte katılmalısın, takım çalışmasıyla daha da eğlenirsiniz, dedi. Ediz hemen Çınar, Umut, Kerem ve Ali'ye mesaj attı. Hepsi bu gizemli davetiyeyi almıştı. Ertesi gün okul çıkışında parkta buluştular. Hepimiz bu turnuvaya katılmak istiyoruz ama takım çalışması gerekiyor, dedi Umut gözlüklerini düzeltirken. Çınar, ben satranç hamlelerinde iyiyim, strateji benden sorulur, dedi. Kerem ise, Lego yaparken problem çözmede harikayım, zeka oyunlarına da bayılırım, diyerek kendini tanıttı. Ali ve Ediz de takıma dahil oldular. Takımın adı ne olsun diye tartışırken Ediz, Zeka Üstadları olsun diyerek öneride bulundu. Herkes bu isme bayıldı. Turnuva bir hafta sonra yapılacaktı. Çocuklar her gün Ediz'in evinde toplanarak çalışmaya başladılar. Ediz'in muhabbet kuşu Roka da sürekli onları izliyordu. Ali, satranç taşlarının hareketlerini öğrenen Kerem'e öğüt verdi: "Unutma, bir vezir kadar özgür olmalı ama bir fil kadar dikkatli hamle yapmalısın." Umut ise zeka oyunları için özel bir taktik geliştirdi. Takımda herkes görevini üstlenmişti. Turnuva günü gelip çattığında, davetiyede yazan adrese gittiler. Salon, büyük ve ihtişamlıydı. Her köşede satranç masaları ve çeşitli zeka oyunları yer alıyordu. Ediz, "Burası bir bilgelik kalesi gibi görünüyor," diye mırıldandı. Turnuva görevlisi, "İlk turda satranç oynayacaksınız, ancak bir sürpriz var. Her maçta bir zeka bulmacası çözmeniz gerekecek," dedi. Çocukların gözleri parladı. Ediz ve arkadaşları ilk rakipleriyle karşılaştılar. Çınar, hızlı düşünerek ilk hamlesini yaptı ve rakibin açılış planını bozdu. Ancak tam o anda masanın yanında bir kutu belirdi. Kutuda bir şifreli mesaj vardı: "Zafere giden yolu görmek için 3 farklı ipucunu birleştirin." Kerem kutuyu açıp dikkatle baktı. Ediz, "Bunu çözersek oyunu kazanırız," dedi.
Kerem, "Bu bir simetri bulmacası," dedi. Takım hızla işbirliği yaparak bulmacayı çözdü ve şifreyi girdi. Kutunun içinden çıkan ipucu, oyunu nasıl kazanacaklarını anlatan bir stratejiydi. Ediz, vezirini ileri sürerek şahmat yaptı. "Kazandık," diye bağırdılar. İkinci turda takımlar karıştırıldı ve oyuncular bireysel olarak zekalarını göstermek zorunda kaldılar. Ediz, bir Lego yapbozunu tamamlamak için yarıştı. Çınar ise bir zeka küpü çözüyordu. Umut, bilimsel bir deneyle ilgili bir soruyu yanıtladı. Takım birbirinden uzakta olsa da birbirlerini motive etmeyi unutmadı. Son tura sadece iki takım kaldı, Zeka Üstadları ve Rakip Aslar. Turnuvanın son aşaması karmaşık bir satranç oyunuydu. Ancak bu kez her hamlede doğru bir matematik sorusunu çözmeleri gerekiyordu. Ediz ve arkadaşları dikkatlice çalıştı. Kerem'in hızlı düşünmesi sayesinde son soruyu doğru cevapladılar. Ediz, "Bu hamleyle kazanabiliriz," dedi. Rakip asların kaptanı itiraz etti, "Bunu çözemezsiniz, çok zor." Ancak Çınar sakince planını anlattı ve şahmat yaptı. Salon alkışlarla çınladı. Turnuvanın sunucusu, "Zeka Üstadları, bu turnuvayı kazandınız. İşbirliği, zeka ve cesarette başarının anahtarını gösterdiniz," dedi. Takım büyük bir kupa kazandı. Ayrıca bir bilim merkezine ücretsiz biletler de ödül olarak verildi. Kutlama sırasında Roka kafesten çıkarak kupanın üstüne kondu. Salondaki herkes güldü. Çocuklar bu zaferi unutamayacaklarını biliyorlardı. Turnuva sonrası çocuklar ödüllerini incelerken bilim merkezi biletlerini fark ettiler. Umut heyecanla, "Bu merkezde devasa zeka oyunları ve robotik çalışmalar olduğunu duydum," dedi. Ediz, "Bu ödülü birlikte kullanmalıyız. Belki bir dahaki maceramız orada başlar," diye önerdi. Herkes bu fikre bayıldı. Ertesi gün okulda Çınar, "Birlikte çalıştığımızda ne kadar güçlü olduğumuzu gördük," dedi. Kerem ekledi, "Bu sadece bir turnuva değildi. Gerçek dostluklarımızı test ettik." Ediz onayladı, "Zekamızı, sabrımızı ve arkadaşlığımızı kullandık. İşte bizi kazandıran bu oldu." Cumartesi sabahı, çocuklar ailelerinden izin alıp bilim merkezine gittiler. Kapıdan içeri girdiklerinde onları holografik bir rehber karşıladı. "Merhaba zeka üstadları. Burası sizin gibi cesur ve zeki çocuklar için tasarlandı. Bilim dünyasına hoş geldiniz," dedi rehber.
Bilim merkezindeki etkinlikler arasında bir görev dikkatlerini çekti. Zaman Yolculuğu Zeka Bulmacası adı verilen bu görevde geçmişe ait bir sırrı çözmeleri gerekiyordu. Ediz, bu tam da bize göre dedi. Takım bu yeni maceraya atılmaya karar verdi. Görev odasında büyük bir ekran vardı. Çocuklar ekrana dokunduklarında bir görüntü belirdi, orta çağdan kalma bir şifreli mesaj. Çınar, bu bir satranç tahtası gibi görünüyor ama üzerinde sayılar var, dedi. Umut hızlıca, bu bir Fibonacci dizisi, diye yanıtladı. Takım, mesajdaki sayılar ve satranç taşlarını kullanarak bir dizi hamle yaptı. Her doğru hamlede ekran yeni bir ipucu veriyordu. En sonunda ekranda bir metin belirdi: bilim her zaman zeka ile birleştiğinde büyür. Başarıya ulaşanlar geleceği şekillendirir. Son görev başarıyla tamamlandığında, bilim merkezi çocuklara özel bir ödül daha verdi, kendi robotlarını inşa etme fırsatı. Kerem, bu turnuva hayatımızı değiştirdi. Şimdi de bir robot yapacağız, dedi. Takım coşkuyla çalışmaya başladı. Bir hafta boyunca okuldan sonra toplanıp çalıştılar. Umut ve Ediz robotun yazılımını programlarken, Çınar mekanik kısımları tasarladı. Kerem ve Ali ise robotun enerji sistemini geliştirdi. Sonunda Zeka Üstadı 1.0 adını verdikleri robotları tamamladılar. Robotlarını tanıttıkları bilim etkinliğinde büyük bir alkış topladılar. Çocuklar bir kez daha zekaları ve takım çalışmalarıyla neler başarabileceklerini kanıtladılar. Ediz, bu sadece bir başlangıç. Daha büyük hayallerimiz var, dedi. Çocuklar birbirlerine baktılar ve hep bir ağızdan bağırdılar. Zeka üstadları her zaman kazanır.